Abi şuraya şöyle bir tahta çerçeve, ortaya bir tane küçük cam. Açılır kapanır olması çok önemli değil ama ben tehlikeli mi? Tehlikeli. İlla ki tehlikeli ama evet, tavan gitmiş. Şöyle göstereyim abi. Tavan baya baya gitmiş. Bu sene daha da fazla gitmiş.
Kardeşim Allah'a emanet. Allah kolaylık versin.
Memnun oldum. Görüşürüz. Haydi abi kolay gelsin. Ben yanacağım abi. Şu tarafa gidiyorum. İmkanı yok, burada oturamayacağım.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hava eksi bilmem kaç derece. Şu anda dağın başındayız zaten. Buralar ziyadesiyle soğuk. Bunu ne yapıyoruz? Bugün bir aralar bulduğumuz bir dağ evi vardı. Oraya bakacağız. Eğer uygun bir restorasyonla orası toparlanabilirse kış orada geçirmek için öyle gelişi güzel bir yer yapacağız. Daha sonrasında yaza doğru havalar serinde de Allah nasip ederse oraya böyle oturulabilir bir alan haline getireceğiz orayı. Bahçesini ve civarını artık ne varsa. Ama şimdi sadece kışı geçirmek için oturabileceğimiz kadar bir yer yapabilirsek zaten birçok yeri sağlam. Tavanında birkaç yer var. Onun haricinde kapısı yok, penceresi yok. Oralara bir işlem yapabilirsek devam. Bakmaya gidiyor. Evet, bir arazi aracı ondan çıkıyor. Muhtemelen tabii koyacaklar orada.
Burası mıydı yol ya? Yok, burası değildi. Buranın yolu neresiydi ya? O tarafta mı kaldı? Başkan, yol bu tarafta kaldı herhalde. Abi dağ evi dediğim yer karşısı, şu gördüğünüz yer. Yani yıkık vaziyette olan yer. Yani işin açıkçasını söyleyeyim. Şöyle bir yerin sahibi, yani buranın haberi bile, buradan haberi bile olsa, veraseli falan olmasa diyeyim artık. Muhtemelen bol varisli bir yer. İyi kötü burayı değerlendirir, oturur bir şeyler yapar diye düşünüyorum ama muhtemelen varisi çok olan bir yer veya ne bileyim sahibi öldü, henüz bir sahibi de çıkmadı yani. Torundu vesaireydi, bir şey çıkmadı. Kolay kolay kimsenin geleceğini sanmıyorum ama etrafı kapalı. Başkan buradayım. Etrafı kapalı zaten. Duvarlar örülü. İki odası var. Odanın biri biraz daha çökük ama odanın bir tanesi fena değil. İş görür. Tavan yapılacak sadece. Bir de kapıyla pencere uydurulacak. İçeride küçük bir ateş sobası bu şey. Şeytan sobası derler. Öyle bir soba yaksak bence ziyadesiyle burası sınır. Gidiyorum o tarafa doğru. Evet, burası iyice çökmüş. Şuradan gideceğiz. Hoppa. Yollar berbat. Evet arkadaşlar, geldik. Nasip olursa yeni maceranın adresine, yani dağ evine. <coughs> Şimdi yorumlarda siz de belirteceksiniz. Buradan güzel bir dağ evi çıkar mı? Olur mu olmaz mı? Ha bu arada manzarası şöyle. Şuraya bakalım diyorum. Arkadaşlar kameranın hafızası doldu. Onu silmek zorunda kaldım. Şöyle dediğim gibi yeni dağ evimize doğru nasip olursa becerebilirsek ağır ağır yürüyelim, içeri bir girelim. Ya olmaz diyenleriniz olacak. İlla ki olacak. Çünkü gerçekten çok atıl vaziyette burası fakat. Yani daha da sıfırdan şöyle 4 tane duvar dikmek bile günlerini alır insanın. Burası hazır yapılı bir yer. Sahibi çıkıncaya kadar devam. Ortam fena değil.
Yabani hayvan falan var mı bilmiyorum içeride de. Tehlikeli mi? Tehlikeli. İlla ki tehlikeli ama evet, tavan gitmiş. Şöyle göstereyim abi. Tavan baya baya gitmiş. Bu sene daha da fazla gitmiş. Ya. Valla yapılsa yapılabilir arkadaşlar yani bilmiyorum. Şöyle iyi kötü tavana bir destek atılsa. Şöyle bir oda var. Tavan çok tehlikeli duruyor yalnız ya.
Evet.
Çökmez herhalde öyle hemen de. Manzarası şöyle de. Şurada daha önceden bir pencere varmış. İptal olmuş. İş yapar mı başkan burası?
Harika ya, manzarası mükemmel.
Manzarası mükemmel fakat şey ya.
Şurada tut da çekiver ya.
Pardon.
Elden ele.
Nasıl abi?
Hazır ya, çekiver.
Fotoğraf mı istiyorsun?
Evet.
Evet abi.
Tamam, bir tane çekiver.
Tavan biraz problemli de. İşte iki oda var. Birini restore etsek sadece, birini toparlasak öyle söyleyeyim. Kurtarır mı?
Olur gibi abi ya. Burası ne olacak biliyor musun Ufuk abi?
Abi tavan bazı yerlerde böyle.
Bu yukarı komple yıkacaksın, yeniden örteceksin yukarı.
Yukarıya evet komple yapacağım.
İçeriği de sağlamlaştırdım al sana ev.
Ya duvarlar sağlam, duvarlar taş. Bakma üzerindeki kerbi sen.
Ama çok kalın, baksana duvarın.
Komple taş.
Duvarın kalınlığına bak.
Çok sağlam duvar.
Çok büyük.
Yani bu duvar üzerine bir kat daha taşır öyle söyleyeyim.
Soba bacası.
Oradan da bir baca açarız. E o zaman hayırlı olsun diyelim yeni Dağ evi.
Aynen.
Bunu kışın var ya başkan. Kışın gelişi güzel yapalım. Şu tavanı biraz sağlamlayalım şimdilik. Şuraya normal bir cam yapalım. Kapımızı yapalım. Burada sadece kışın vakit geçirmek için bir yer olsun.
Ama manzarasına baksana abi. Harika dağlar görünüyor ha.
Manzara çok güzel ya.
Değil mi?
Su da ileride. Çok uzak değil. Şurada da güzel bir armut ağacımız var.
Bahçeyi de yaparsın. Baksana bahçe de var.
Aynen. Yani burayı geçici kışın yapalım biz. Yaza güzel bir şey yapalım ama geçici olarak kışın oturmaya diye bir yer yapalım. Küçük bir soba atarız içeriye.
Ben su getireyim mi? Şurada çay yapalım. Odun var içeride.
Çay burada yapalım ya. O da çok, arkada da çok.
Ya da ağaçların altında yapalım ya çayı.
Vallahi istiyor dersen burada da yapabilirim.
Şey var mı? Kap var mı şurada getirelim?
Abi ne diyorsunuz? Şöyle bir bakın bir. Var var, su kabı var. Tavanı şu durumda. Ya çok kötü de değil, çok iyi de değil. Geçen sene yer zaman biraz daha böyle yıpranmış gibi duruyor da. İlla ki bakım olmayınca. Arkası şöyle kayalık. Neyse yeni dağ evimiz hayırlı olsun diyelim abi o zaman. Şöyle geriden bir daha çekelim.
Karşıdan manzarası da bu abiler. İnşallah yapabilirsek bir şeyler yapacağız. Abi şuraya şöyle bir tahta çerçeve, ortaya bir tane küçük cam. Açılır kapanır olması çok önemli değil ama ben açılır kapanır bir sistem yapacağım şöyle raylı. Veya menteşeli gene uydururuz bir şeyler. Dediğim gibi tavanın bir restorasyona ihtiyacı var. Yalnız tavanı kışın yapmam çok zor. Burada odun vesaire çok zor. Yani bu tür ağaç. Kavak ağaçları var ama var mı bilmiyorum. Tavana geçici olarak bir çözüm bulacağım. Üzerini biraz toparlayacağım. Bir iki tane kalas atacağım şimdilik boşluk olan yerlere. Büyükçe bir çuval, poşet. Onun üzerine tavandan su sızma olayını komple bitireceğiz. Şu arka tarafa işte bir çamur kararız, kapatırız orayı. İşte odanın biri bu sadece. Diğer odayla çok fazla bir işim olmayacak herhalde de. En azından bu odaya böyle bir çalışma yapabiliriz. Arka tarafını da göstereyim şöyle bir. Arka tarafta sığ. Burası Selçuklu döneminden kalma herhalde çoban evi. Yani muhtemelen Romalılar, Bizanslardan kalma böyle ev çok buralarda aslında. Bu arada hangi dağda o? Bu tarafta artık dağın yamacı o tarafta zannedersem Konya'nın en yüksek rakımlarından birisi diye biliyorum. Zaten rakım olarak bayağı yukarıdayız. Şimdi rakıma da bakabilirim. Aslan!
Burada rüzgar esiyor.
Ta geriden koşturdu geldi ha.
Tamam hadi görüşürüz.
Islık çaldım diyor ama var ya kiltesi de var başkan.
Aynen. Dur şunu bir çekeyim.
Sürü köpeği bu. Paşam. Ne oldu paşam? Bize mi geldin sen? He? Bize mi geldin sen? Aferin sana. He? Paşam. Arkadaşlar burası o dağ evi yapmayı planladığımız yerin arka bahçesi. Ben bugün soğuktan korunmak için bugün ciddi bir rüzgar var. Ve soğuk diyor. Yani ayaz var öyle söyleyeyim. Şuraya şöyle küçücük taşlarla küçük bir barınak bölümü öyle vereceğim. Maksat karşıdan gelen rüzgarı kessin. İçerisinde otururuz, ateş yakarız. Öyle çok aman aman bir yer değil. Geçici sadece. Bugünlük bir yer yapacağım. Hem dağ evinde geçirdiğimiz ilk gün olabilir. En azından öyle bir olayımız olur. Biraz daha böyle bir ortam ısınmış oluruz. Ufaktan başlıyorum ben. Şu bölgeye şöyle taşlardan, yanımız kapalı zaten. Şuradan biraz taş getirip. Abi çok kötü bir soğuk var ya.
Arkadaşlar, bulduğum mermer işlemeli bir mermer. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? İşlemeler tabi deform olmuş zamanla da. Yani nerede kullanıldı? Şurada da kazma izleri var. Ama şurası çok bariz belli yani.
Ya burası demek ki Selçuklu'dan çok daha önce, yani çoban evinden ziyade daha eski bir kalıntı burası. Roma, Bizans dönemine ait bir kalıntı. Yani niye çoban bir evine işlemeli mermer koysun? Muhtemelen burada bulduğu parçaları kullandı burada yani. Evet, misafirimiz var. Neyse devam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim, sağ ol. Abi misafir çoğaldı. Şu bir aslan gelmişti az önce. Nerede o bizim köpek? Köpek geldi. Şimdi arkadan köpek geldi. Maşallah. Heh, o öbür büyük köpek burada, şey erkek olan köpek burada.
Sizin için orada daha iyi. Giderken bir bakarsınız. Vaktiniz olur.
Buradan mı geçiyor bu?
Giderken bakacağım. Bizim gelişimiz de gelirken yolun üstünde ya, sağ taraf.
Şuradan gidecektim ben de ya giderken.
Aynı giderken gittiğimiz yol ya.
Yok ben giderken şuradan gidecektim.
Hakkı'ya uğrayacağım inşallah.
He.
Ne yapacaksın da?
Buradan daha rahat da iniverdik.
Yok lan. Aynı yoldan gidelim de şuraya bakalım ya.
Öyle mi?
Şu taşlara pek değil de arkadan sağlamlaştırmadım ha.
Yani sizin için orası daha uygun olur. Çünkü tapulu burayı.
Bir orayı yapacağım abi.
Size dediğimiz gibi millet lakaluka eder.
Yarın sahibi çıkar dediğin gibi başını ağrıtır. Geçtim onu da. Ondan ziyade şey. İşte sarhoşa yaşı rahat bırakmayacak.
Aynı. Ha burayı 2 gün sonra yine yıkarlar ki.
Doğru.
Yaptığın yemek de boşa gidiyor.
Ufak abi çaydanla suyu çıkarayım, sen ateş yanarınca koyuver sana zahmet ya.
Tamam ayarlarım. Sen nereye gideceksin?
Ben şu gözüme bir şey kaçtı. Motorun başına gideceğim. Aynadan bakayım.
Gömle çekiyor.
Nokta.
Evet.
Çetin'den sonra nokta 51. Şu namussuz. Hani kardeşim sen takayım. Baba dürbünle bakacaksanız 5 TL tamam mı? Beni yormayın bak. Çok masraf açtınız bu arada. Gel.
Hadi abi size kolay gelsin. Dediğim gibi koy ya.
Kardeş bende de çay çek la. Elma vereyim la. Dur elma vereyim.
Ya.
Vallahi.
Tamam.
Dur elma vereyim.
Dediğim gibi orası sizin için daha uygun.
Geçeceğim, kesin geçeceğim kardeşim oraya.
Çünkü biraz hem
Burası rahat etmez.
Bir tık ezilmiş olabilir.
tapulu hem şey eder size.
Ya işte burayı tesadüf gördüm. Öyle aklıma takıldıydı.
Elma ezilmiş olabilir ya.
Yok, sıkıntı yok.
Tamam abiciğim.
Öyle yapayım ama.
Memnun oldum kardeşim ya.
Sarhoşu çok olur.
Adamsın.
Ben de memnunum.
Adamsın, memnun oldum valla.
Kardeşim Allah kolaylık versin.
Ben oraya zaten her zaman uğrarım. <laughs>
Eyvallah Allah.
Uğra her zaman gel valla.
Oraya yaparsak bölge.
Ben oralardan hep koyundan zaten oradan çıkıp geleceğim.
Tamam kardeşim.
Kardeşim Allah'a emanet. Allah kolaylık versin.
Memnun oldum, görüşürüz.
Hadi abi kolay gelsin.
Hadi Allah'ım sağ ol. Valla uğra çay içerik, yarım saatte çay olur.
Koyun bir daha tamam tamam yok.
Bak ben şu gözümdeki çöpü çıkarayım geliyorum. Ateş sönüyor ya.
Arkadaşlar rüzgarı kessin diye şöyle küçük bir duvar verdim sadece. Şu alan, şu boşluk bize oturup kalkmaya yeter şimdi. Üstünü falan örtmeyeceğim zaten. Şöyle çöktüğümüz zaman ciddi manada rüzgarı keser. İşimizi görür yani. Devam.
Bu tamam ya. Fazlasına yeter. Adam dediği yer daha mantıklı geldi bana.
Bana da ve konum olarak değil. Orman.
Yaş. Hoş ya.
Arkadaşlar burayla ilgili bir hayalimiz vardı. Bu dağ evini canlandıralım diye az önce anlatıyordum. Fakat biraz önce bir çoban arkadaş geldi. Kayıt almamı istemedi. Abi beni gösterme dedi. Çekim yapamadım ama bir kısa bir süresinde sesi duyulmuştur muhtemelen. Abi bu bölge diyor, yani burası sahibi zaten bizim köyden birinin diyor. İlgilendiği yok diyor. Bilmiyorum sorun çıkar mı onu bilmiyorum diyor ama şurası maalesef şu ağaçların olduğu yer ufakta bir su akıyor oradan. Yazın piknikçilerin, sarhoşların vesairenin neyse mekanı. Bilinen bir yer yani burası. O yüzden sıkıntı olacak. O da ısrarla diyor ki abi yarın başınızı ağrıtırlar, gelir yıkar giderler diyor, işte pislerler diyor. Falan filan. Yani aşağıda bizim o geldiğimiz yol üzerinde bir ormanlık alan var ve ormana ait bir yer. Yani sahip vesaire daha önceden varmış. Şimdi ormana geçmiş. Orman bittiği yerde böyle bir yıkık ahıl diyor artık. Buna benzer küçük bir gene çoban evi varmış. Onun çatısı falan yok bildiğim kadarıyla diyor. Oraya bir bakın diyor, orası ormana ait. En azından diyor iyi kötü oturacak bir yer yaparsınız. Kimse de gelip burası bizim demez diyor. Bana orası mantıklı geldi. Şimdi dönerken oraya da bakacağız. Yani burası gene alternatif duracak ama orası olabilir. Şimdi ufaktan bir yer yaptık. Az önce videolarda da gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Burada sadece geçici oturup bugün atlatmak için, işte soğuğu kessin diye aşırı bir rüzgar var. Bilmiyorum hissediyor musunuz sesler? O rüzgarı kessin diye bir mekan yaptık. Şimdi ateş yaktık. Çayımızı demleyeceğiz. Bir iki bir şeyler atıştırırız. Bugünkü böyle bir kamp havası olur. Neyse ben kaydı kapatıyorum. Çay kahve için.
Olsaydım, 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 derim. Oh. Ben yanacağım abi, şu tarafa gidiyorum. İmkanı yok, burada oturamayacağım. Oh.
Biz çaylar içtik. Ufak bir barınak yapmıştık öyle geçici rüzgar kessin diye. Bu taraf hala fena bir rüzgar. Orası çok sıcaktı. Ateşin de sıcaklığı içeride kaldı. İşimiz bitti. Çıktık. Biraz önce çoban arkadaşla konuşmuştuk. İşte aşağıda farklı bir yer olduğunu söylemişti. Oraya bakalım diye düşünmüştük ama oraya bu hafta bakmayalım dedik. Gene belli olmaz şimdi motosiklete binince karar veririz de. Tatköy üzerinden şehir merkezine inelim diye düşündük. Motora binelim. Motordayken ne tarafa gideceğimize karar veririz. Ben kaydı kapatıyorum. Bu haftalık bu kadar olsun. Dönüşte bir daha video çekmeyeceğim. Riskli işi yapma, düşersin. Düşersin başka. Manyak abi, normal. Akıllının yapmayacağı şeyleri yapıyor işte. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Bugünlük bu kadar.